Yüreğinize sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım. Başkanım.
İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Seni gördüm daha iyi oldum.
Allah iyilik versin. Siz, ben de sizi gördüm daha iyi oldum.
Vallahi çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum.
Sağ, sağ, sağ.
<laughs> Canımın içi gurur duyuyorum. Hacı Cazım abi.
Sağ ol.
Geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür, teşekkür ederim. Çok memnun olduk.
Sağ ol, ben de memnunum.
Çok memnunum.
Domanicimiz böyle bir güzel bir şey hiç göremedi.
E, İnşallah iyi olacak, iyi olacak.
Senin sayende dahasını da görecek.
<laughs> İyi olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş Başkanım, Bursa'da oturan Domaniçliler olarak
Burada oturan seçmenleriniz olarak
Öyle mi?
hoş geldiniz.
Aa, siz de hoş geldiniz. Siz de. Merhaba.
Sana sarılmak için geldi benim kızım. Değil mi kızım?
Ah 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 ah. Hadi bak bak bak. Bak bakalım bak bak. Heh. Heh.
Belediyemiz kızı başkanım.
Heh. Ee, yaklaşık kırk iki bin metre, metrelik bir e, sulama hortumu, aynı zamanda sıvı gübre dağıtımını da yapacak arkadaşlarımız. Birlikte yapacağız, gerçekleştireceğiz. Çünkü çiftçimizin yüzü gülsün istiyoruz. Gördük.
Hoş geldiniz başkanım.
Buyurun buyurun buyurun. Şöyle yapalım.
Her şey çok güzel olacak inşallah.